Burası komple Arden. Çoğunluğu, hatta hepsi %100 Arden bu kuşların. İçinde %100 Michael Bıyıklar da var tabi. Battenberg Merve soylu olanlar var. Müller olan soylar var. Tam bir Arden kolonisi işte. Damızlık komple. Bunun gözlerine yaklaşabilirsek. Yine bu geçen yılın dişilerinden kendimize ayırdığımız yavrulardan. Yine Michael Bıyık yavrusu. Baba ve oğlu yan yana. Oğlu iki kupalı. Bu da baba erkeğin kardeşi yine. O da altın gözlülerden. Gösterebilirsem Michael Bıyık'ın gözünü çekmeye çalışalım arkadaşlar. Bu gözlerin yarışlarla hiçbir alakası yok arkadaşlar. Yani şu göz daha iyi yarışır, şu daha kötüdür seçenek zor. Çünkü zaten hiçbir kuşun yavrusu kendi şeklinde kolay kolay gözünü vermiyor. Bunlar sadece Ardenlere has göz renkleri. Burada yine İsmail Kuşlu'dan gelme çok güzel bir ardenimiz var. Onun gözünü çekebilirsem o da zümrüt göz diyebiliriz ama şu anda görüntü net değil. Hafif yeşilimsi. Onun da çok güzel bir göz yapısı, kanat yapısı. Arden olarak orijinal hayvanlardan. Onu da üretiyoruz tabi. Onun bir de oğlu var buralarda. Yani, evet. İsmail Kuşlu'nun baba erkekle baba kız yavrusu daha doğrusu bu. Bakalım onun gözleri de yine zümrüt gözlü. Birazdan çekebilirsem resimlerini çekip atarım size. Burası damızlık Arden kolonimiz arkadaşlar.